Merhaba arkadaşlar. Bugün Kanguru Matematik Türkiye 2018 3. ve 4. sınıf sorularını çözeceğiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Leyla'nın 10 tane lastik mührü vardır. Her mührün üzerinde 0'dan 9'a kadar rakamlar yazılı. Kanguru sınavının tarihini şekilde görüldüğü gibi yazan Leyla kaç tane mühür kullanır? Şimdi bizim elimizde 10 tane mühür var ve 10 tane de rakam varsa her mührün üzerinde bir rakam var demektir. Burada 2, 4, 8 tane kutucuk var ve 8 tane rakam mevcut. Ama gördüğümüz üzere 2 tane 1 kullanılmış, 2 tane de 0 kullanılmış. Bizden bunların birer tane kullanılması istendiğine göre 8 eksi 2 6 olarak cevabımızı buluyoruz. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Şekildeki balonlar sabit, oklar ise gösterildikleri doğrultuda hareket etmektedir. Bir ok balonu vurduktan sonra aynı yönde hareket etmektedir. Şekle göre oklarla vurulabilecek balon sayısı kaçtır? Şimdi bizim 3 tane okumuz var ve bu oklar gösterildikleri yönde devam edecekler. Bu okun gittiği yöne baktığımız zaman 2 tane balonu vurabilir. Diğer okumuza baktığımız zaman gittiği yönde yine 2 tane balonu vurabilir. Diğer okumuza baktığımız zaman yine gittiği yönde 2 tane balonu vurabilir ve toplamda 6 tane balonu vurabilir. Evet, şimdi üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Suna 6 yaşındadır. Kız kardeşi ondan 1 yaş küçük, erkek kardeşi ise 1 yaş büyüktür. 3 kardeşin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi Suna'nın 6 yaşında olduğunu yazdık. Kız kardeşi ondan 1 yaş küçükse o zaman kız kardeşi 5 yaşındadır. Erkek kardeşi ondan 1 yaş büyükse o da 7 yaşındadır. 3 kardeşin yaşları toplamını 18 olarak bulabiliriz. Cevabımız Ceyhan. Şimdi dördüncü soruyla devam edelim. Şekilde verilen blok üzerinde 5 adet vida vardır. Vidalardan 4'ü aynı boyda, bir tanesi ise kısadır. Hangi numaralı vida kısa olan vidadır? Şimdi burada birinci vidayla 5. vidanın başlangıç noktaları aynı. Birinci vidanın alt kısmındaki çıkıntıya baktığımız zaman 5. vidanın boyunun daha kısa olduğunu anlayabiliyoruz buradan. 4 tane vida aynı olduğuna göre diğerleriyle aynı boyda olan vida 1 numaralı vidadır. Yani en kısa olan vida 5 numaralı vidamızdır.
Şimdi 5. sorumuzla devam ediyoruz. Serap'ın Uğur böceğinin resmi aşağıda görülmektedir. Serap Uğur böceğini döndürerek farklı resimler elde ediyor. Aşağıdaki resimlerden hangisi Serap'ın Uğur böceğine ait olamaz? Şimdi Uğur böceğinin bu taraf sağ tarafı, bu taraf sol tarafı. Üzerindeki beneklere baktığımız zaman sağ tarafta 4 tane benek olduğunu, sol tarafta da 3 tane benek olduğunu görüyoruz. O zaman sağ ya da sol tarafta buradan farklı bir sayı gördüğümüzde cevabımız o olacak. Hemen baktık. Sağ tarafta 4, sol tarafta 3, sağ tarafta 4, sol tarafta 3, yine sağ tarafta 4, sol tarafta 3. Buraya baktığımız zaman yine sağ tarafta 4, sol tarafta 3 tane benek görürken Denizli'de sağ tarafta 3, sol tarafta 4, yani tam tersi bir benek sayısı görüyoruz. O yüzden Serap'ın Uğur böceği bu olamaz. Doğru cevabımız Denizli. Şimdi 6. sorumuza devam ediyoruz. Lal bir kağıdı ortadan ikiye katlıyor. Katlıyken şekildeki gibi bir parça elde ediyor. Kestikten sonra kağıdı tekrar açan Lal aşağıdaki şekillerden hangisini görür? Bu şekli açtığımız zaman karşısında da bizim aynı şekli elde edebiliyor olmamız lazım. Yani şöyle bir şekil elde edeceğiz. Yani bu şeklin tam simetriği bir şekil elde etmiş olacağız. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Şimdi 7. soruyla devam ediyoruz. Duygu 3 kez her seferinde 3 ok atarak dart oynamıştır. İlk oyununda 12 puan, ikinci oyununda 15 puan alan Duygu, üçüncü oyununda kaç puan almıştır? Şimdi Duygu ilk oyununda 12 puan aldığına göre 3 atış yapmış. 12 bölü 3. Her bir atışından 4'er puan almıştır. İkinci oyununda ise 15 puan almış. Fakat bu 15 puanı bir oku ortadaki kısma isabet ettirip diğer iki oku dıştaki kısma isabet ettirmiştir. Biz az önce birinci oyunda dıştaki kısma isabet eden okların kaçar puan olduğunu bulmuştuk. 15'ten 8'i çıkartırsak ortadakinin de 7 puan olduğunu bulduk. Şimdi üçüncü oyuna geldiğimizde ise üçüncü oyunda da 3 ok da orta kısma isabet etmiş. Orta kısımdaki ok bize 7 puan kazandırdığına göre 7 çarpı 3'ten 21 puan kazanmış olduk. Cevabımız Denizli.
8. sorumuzla devam ediyoruz. Mine 8 kişilik bir sofrayı doğru olarak kurmalıdır. Doğru olarak kurmak demek her tabağın soluna çatal, sağına bıçak koymak demektir. Şekle göre Mine sofrayı kaç kişi için doğru olarak kurmuştur? Hemen bakıyoruz. Sol kısımda çatal, sağ kısımda da bıçak olmak şartıyla bunu eliyoruz. Çünkü bıçak burada sol kısımda. Bıçağın sağda, çatalın solda olduğu bu tabak doğru konulmuş. Yine aynı şekilde yanındaki tabak da doğru. Yine hemen buradaki tabağımıza baktığımız zaman çatalın solda, bıçağın sağda olduğunu görüyoruz. Yine doğru. Üstteki tabağa geçtiğimiz zaman yine doğru bir sıralama görüyoruz. Bir sonraki tabağa geçtiğimiz zaman sıralamanın yanlış olduğunu görüyoruz. Buradaki tabağa geçtiğimizde ise yine yanlış bir sıralama olduğunu görüyoruz. Ve son tabağa geldiğimizde ise yine çatalın solda, bıçağın sağda olduğunu görüyoruz. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru olarak kurulan tabak görüyoruz. Doğru cevabımız A. Şimdi 4 puanlık sorularla devam ediyoruz. Rüya'nın elinde şeklinde taşlar vardır. Bu taşları kullanarak aşağıda verilen 5 desenden kaç tanesini oluşturabilir? Şimdi bu deseni aşağıdaki desenler içerisinde bulmaya çalışalım. İlk desenimize baktığımız zaman şu şekilde yuvarlak içerisine alarak desenleri elde ettik. O zaman biz bu deseni elde edebiliyoruz. Sıradaki desenimize baktığımız zaman yine bu deseni elde etmek için yuvarlak içerisine aldık ama gördüğümüz gibi iki tane boşluk oluştu. Yani biz bunu elde edemeyiz. Sıradaki şeklimize baktığımız zaman yine ikili grupladığımız zaman bunu da elde edebiliyoruz. Sıradaki şeklimize baktığımız zaman yine bize verilen şekli yuvarlak içine aldığımız zaman bunu da bulduk. Son şeklimize baktığımız zaman yine bunu da ikişerli olarak grupladığımızda bu şekle de ulaşabiliriz. Yani bize verilen 5 desen içerisinden 4 tanesine ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız D. 10. soruyla devam ediyoruz. Ahmet aşağıdaki tabloyu yuvarlak, yıldız, kare, üçgen, çiçek şekillerini kullanarak doldurmaktadır. Her bir şekil her satırda ve sütunda bir kez kullanılacağına göre soru işareti bulunan kutucuğa hangi şekil konulmalıdır? Şimdi soru işareti bulunan kutucuğumuz burası.
Bu şekle baktığımız zaman şu iki boşluğa, şimdi burada aşağıya doğru olan kısım sütun, çiçek var, kare var, yıldız var. Bu boşluğa gelecek olan ya üçgen şeklimiz olacak ya da yuvarlak şeklimiz olacak. Şimdi buraya üçgen kesinlikle gelemez çünkü aynı satır üzerinde bir üçgen var. Buraya gelecek olan şeklimiz kesinlikle yuvarlak olmalı ve bu sütuna da kalan sadece üçgen oldu. Doğru cevabımız A. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Talat kareli bir kağıttan iki geometrik şekilden oluşan parçalar kesiyor. Bu şekiller kare ve yamuk. Talat'ın aşağıda verilen tekne resmini kestiği parçalarla tamamen kaplayabilmesi için minimum kaç tane geometrik şekil kullanması gerekir? Şimdi verilen şekil üzerinden biz kareyi ve yamuğu elde etmeye çalışalım. Şu şekilde çizersem bir tane yamuk elde ettim. Devam ediyorum. Şu şekilde bir çizimle devam ettiğim zaman bakın ikinci bir yamuğu elde ettik. Şu kısım birinci yamuğumuzdu. Şu kısım ikinci yamuğumuz. Geriye kalan şekilde üçüncü yamuğumuzu oluşturuyor. Yani burada 3 tane yamuk şekli elde ettik. Burada da gördüğümüz üzere bir kare, ikinci karemiz ve üçüncü karemiz. Toplamda 6 tane şekil elde ettik. Doğru cevabımız B. 12. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde önce renkleri ters çevirip sonrasında şekli alt üst ettiğimizde aşağıdaki şekillerden hangisini elde ederiz? Şimdi yukarıdaki şekle baktığımız zaman zeminin siyah, üstteki renginde sarı olduğunu görüyoruz. Bu soruyu çözmek için ilk önce kaç tane sarı yuvarlak olduğunu bulmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sarı şeklimiz var. Renklerde değişim olacağı için bizim şıklarda 6 tane siyah daireye ihtiyacımız var. Hemen daire sayılarına bakalım. 2, 4, 6, 7. Bunu eliyorum çünkü 7 tane. 2, 4, 5. Bunu da eliyorum. 3, 4, 5, 6. Bu olabilir. Beklesin. 2, 4. Bu 4 tane. Bunu da eliyorum. 2, 4, 5, 6. Bu da 6. Yani 2 tane cevap arasından birini seçeceğiz. Ama soru bize şekli alt üst etmemizi istiyor. Şekli alt üst ettiğimizde E cevabına ulaşacağız. Çünkü burada verilen yuvarlağımızın tam üst kısma gelmesi gerekiyor. Yani E şıkkında olduğu gibi.
13. sorumuzla devam ediyoruz. Tavşan Pıtırcık'ın 20 adet havucu vardır. Her gün 2 havuç yiyen Pıtırcık 12. havucu çarşamba günü yediğine göre havuçları yemeye hangi gün başlamıştır? Şimdi her gün 2 tane havuç yiyor. 2, 2, 2, 2, 2. Çarşamba günü 12. havucunu yiyor. Yani 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12. havucunu çarşamba günü yediğine göre ilk havucu hangi gün yemeye başlamıştır? Çarşambadan geriye günleri saydığımızda çarşamba, salı, pazartesi, pazar, cumartesi ve cuma olmak üzere ilk havucu cuma günü yediğini buluyoruz. Yani doğru cevabımız E. 14. sorumuzla devam ediyoruz. Tuna aşağıda verilen yapıyı oluşturabilmek için 10 tane küpü birbirine şekildeki gibi yapıştırmıştır. Sonrasında oluşturduğu yapıyı tamamen tabanı da dahil olmak üzere boyamıştır. Buna göre tam olarak 4 yüzü de boyalı olan kaç tane küp vardır diye soruyor. Bir küpün 6 tane yüzeyi var ve bize 4 yüzü boyalı olan küpleri soruyor. Üstteki 2 küpün 4'ten fazla yüzeyi boyalı olacağı için diğer küplerin sayısını aldığımızda doğru cevabımızı bulmuş olacağız. Yani 8 tane küpümüzün 4 yüzeyi de boyalıdır. 15. sorumuzla devam ediyoruz. Bir çiçek buketinde üzerlerine kelebekler ve yusufçuklar konmuş olan 8 adet çiçek vardır. Bir çiçekte birden fazla böcek olmadığı ve çiçeklerin yarısından fazlasında böcek bulunduğu biliniyor. Kelebeklerin sayısı yusufçukların sayısının 2 katı olduğuna göre çiçeklerin üzerinde bulunan böceklerin kaç tanesi kelebektir? Şimdi 8 tane çiçeğimizi çizelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çiçeğimizi çizdik. Bir yusufçuk, 2 tane de kelebek olduğuna göre, çünkü bize burada kelebeklerin sayısının yusufçukların sayısının 2 katı olduğu verilmiş. Tekrardan bir yusufçuk, 2 kelebek çizdik. Ve çiçeklerin yarısından fazlasında böcek olduğu bilindiği bize soruda söylendiğine göre toplamda 4 tane kelebeğimiz vardır. Doğru cevabımız C. 16. soruyla devam ediyoruz. Kaptan Kemal, Paskalya Adası'ndan denize açılarak haritada gösterilen tüm adalara uğrayıp tekrar Paskalya Adası'na geri dönmek ve toplamda 100 kilometre yolculuk yapmak istiyor. Çöl ile göl adaları arasındaki uzaklık, çöl ile göl adaları arasındaki uzaklık, Paskalya ve Çiçek adaları arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Paskalya ve Çiçek adaları arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Burası 26 olduğuna göre buradaki mesafenin de 26 olması gerekiyor. Yani burası 9.
Buna göre Paskalya Adası ile Göl Adası arasındaki uzaklık ne kadardır? Yani şu mesafeyi bize soruyor. Hemen bize verilen mesafeleri toplayalım. 17 artı 9 artı 15 artı 26. Yani 67 kilometre mesafemiz var. Toplamda 100 kilometre yolculuk yapacağı için burayı bulabilmemiz için 100 eksi 67'den 33 kilometre mesafemiz var. Yani doğru cevabımız D. Şimdi 5 puanlık sorularımızla devam ediyoruz. Bir kangurunun evindeki odalar şekilde gösterildiği gibi numaralandırılmıştır. Bebek kanguru okla gösterilen ana kapıdan girip bazı odalardan geçerek evi terk ediyor. Geçtiği odaların numaraları sürekli arttığına göre bebek kanguru evi hangi kapıdan terk eder? Şimdi bebek kanguru buradan giriş yapıp herhangi bir kapıdan çıkış yapacak ve bu çıkış yapma sırasında geçtiği odalardaki numaralar da artacaktır. Biz soruyu çözerken tam tersinden yola çıkarsak, yani o zaman yukarıya doğru da bu sayıların ne olması gerekecek? Azalması gerekecek. Şimdi kapılardan yukarı doğru çıktığımızda 10 numarayla başlarsak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 1. Yani yukarıya doğru sayılarımızın azalması gerekecek. Doğru cevabımız D olacak. Aynı işlemi diğer kapılardan yaptığımız zaman işlemlerimizin doğru olmadığını, yukarıya doğru şekilde ulaşamadığımızı görüyoruz. 18. soruyla devam ediyoruz. Şekilde gösterilen 10, 20, 30 ve 40 birim ağırlıklarında olan 4 toptan hangisinin ağırlığı 30 birimdir? Şimdi sağ taraftaki terazide denge söz konusuyken sol taraftaki terazide bir tarafın daha ağır olduğunu görüyoruz. Hemen terazideki birimlerimizi yan tarafa yazarsak küçük bir tablo oluşturarak soruyu daha detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi bu ağırlıkları sağlayabilmek için biz C'ye 30 verirsek D'ye 20, B'ye de 10 değerini vermiş olacağız. Aynı zamanda bu değerler değişiklik gösterebilir. B 10 iken 20 değerini, D 20 iken 10 değerini alabilir. Burada değişmeyen C değeridir. Hemen bulduğumuz değerleri yan tarafa yazarsak C'nin 30, D'nin 20, B'nin 10 olduğunu görüyoruz ve A'ya da 40 değerimiz kalıyor. Sol tarafta 50, 50 gördüğümüz gibi bir denge söz konusu ama sol taraftaki terazimizde denge istemiyoruz. O yüzden bu ihtimalimizi eledik. Diğer ihtimalimizle devam ediyoruz. Hemen D'ye 10, C'ye 30, B'ye 20 ve A'ya da 40 değerimizi yazdığımızda sağ taraftaki terazide 30'a 31 dengenin olduğunu, sol taraftaki terazide de 40'a 60 olduğunu, yani sol kefenin sağ kefeden daha ağır olduğunu bulabiliyoruz. Yani burada doğru cevabımız C olmalı. C'nin 30 birim olduğunu görüyoruz. 19. sorumuzla devam ediyoruz. Şekilde gösterilen bant 5 şekilde bağlanabiliyor. Bandın bağlı olduğu 5 durum karşılaştırıldığında deliklerden birinde bant diğer deliklerde olabildiğinden en fazla ne kadar uzun olabilir? Şimdi bu bandın açık hali 5 tane delik burada, 5 tane delik de burada ve her delik arası 2'şer santim olarak ayarlanmış. Ve bandın bir delikte bağlanmış hali de bu şekilde gösterilmiş. Bunu bir kemer gibi düşünebiliriz ve bunun bir delikten diğer deliğe en fazla ne kadar uzun olabileceği bize sorulmuş. Yani bunu alıp buraya kadar getirmemiz istenmiş bizde. Her delik arası 2 santim olduğuna göre 2, 4, 6, 8 santim burası. Burayı biz şekilde, yani ok üzerindeki gibi gösterdiğimizde buranın da aynı oranda daraldığını görüyoruz. Ve 8 santim burası, 8 santim de burası, 16 santim olarak doğru cevabımızı buluyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 20. soruyla devam ediyoruz. Antik çağlarda sembolleri 1, 2, 3, 4 ve 5 sayılarını göstermek için kullanılmıştır. Hangi sembolün hangi sayıyı gösterdiği bilinmiyor. Sadece belirli eşitlikler verilmiş ve hangi sembolün 3 sayısını gösterdiği bize soruluyor. Şimdi biz bir sayısıyla başlarsak, buradaki eşitliklere bir değerini verirsek 2 değerini elde etmiş olacağız ve buna 1 değerini verdiysek burada bir eşitlik elde edemeyiz. O yüzden 1 ile başlamıyoruz. 2 sayısıyla devam edelim. Bunlara 2 değerini verirsek 4 değerini elde ettik. Burada 2'yi kullandığımız için burada da getirdik, yerine 2 yazdık. 2 değerini elde edebilmemiz için o zaman bizim bu sembollere 1, 1 değerini vermiş olmamız gerekiyor. Buradaki sembole 1 değerini verdiysek balık sembolünü de az önce 4 olarak bulmuştuk ve bu sembolün de değerini 5 olarak bulmuş olduk. Görüldüğü üzere Biz güneş sembolünü, bu sembolü, bu sembolü ve bu sembolün değerlerini bulduk. Geriye sadece göz sembolünü bulamadık ve göz sembolü de 3 sayısıyla ifade ediliyor. Doğru cevap A. 21. soruyla devam ediyoruz. Vitral fayans şeklindeki gibi altıgenler üzerine ters çevrilerek hareket ettirilmektedir. Şekilde ilk hareket gösterilmiştir. Buna göre bu fayansın en sondaki hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi altıgenin hemen şu köşesine baktığımız zaman hareket ettikten sonraki haliyle karşılaştırırsak bakın bu sembolün buraya, karınca sembolüne tam tersine gittiğini görüyoruz. Yani bunlar simetrik olarak ilerlemekte. Ve en son bu şekilden bu şekle getireceğimize göre hemen ne yapacağız? Bunun simetriğini alacağız. Balık sembolü buraya gelecek. Bu yuvarlak içerisine aldığım şekilde buraya gelecek ve bu yeşil şeklimiz de buraya gelecek. Ve devam ettiğimizde yine bunun da simetriğini aldığımız zaman bu yeşil şeklimizin buraya geldiğini, köpek şeklimizin de tam olarak buraya geldiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Yani köpek şeklinin burada olduğu şıklardan sadece B şıkkında mevcut. Doğru cevabımız B olacak. 22. soruyla devam ediyoruz. Şekildeki büyük dikdörtgen çeşitli büyüklüklerde karelerden oluşmuştur. 3 küçük karenin her birinin alanı 1 birim karedir. Buna göre büyük dikdörtgenin alanı kaçtır? Şimdi burası 3 birimse burası da 3, burası da 3, burası da 3 birimdir. Yine burası 3 birimse şuraya 1 birim kaldı. Şu karenin bir kenarı 4 ise burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Şurası 7 birim yaptıysa burası da 7 birim yapacaktır. Burası da 7 birim, burası da 7 birim olarak bulunur. Şimdi büyük dikdörtgenin kısa kenarını biz 11 birim olarak bulduk. Burası 11 birim, burası 11 birim, burası da 11 birim olarak bulunacaktır. Büyük dikdörtgenin uzun kenarını bulabilmek için burası 11 ise burası da 11'dir. Çünkü burada bir kare söz konusudur. Yani 18 birim olarak bulunur. 11 birim, 7 birim daha 18 birim olarak bulduk. Dikdörtgenin alanını bulurken de 11 çarpı 18'den 1'i sol tarafa, 8'i sağ tarafa, ortaya da toplamlarını yazarak kısa yoldan 11 ile çarpma yönteminden sorunun cevabını 198 olarak buluruz. Doğru cevabımız D. 23. soruyla devam ediyoruz. Leyla şekildeki kutuların içine 1'den 7'ye kadar sayılar yazmak istiyor. Birbirine komşu iki kutunun içine ardışık sayılar yazılmayacaktır. Bir kenarı veya köşesi ortak olan kutular komşu kutular olduğuna göre soru işareti yerine hangi sayı yazılabilir? Biz 1'den 7'ye kadar olan sayıları kullanacaksak soru işareti yerine 1 yazarak başlayalım. Komşu kutular içerisine ardışık sayılar yazılmayacağına göre biz 2'yi işaretlediğim kutulara koyamayacağız ve 2'yi mecburen buraya yerleştireceğiz. 3'ü buraya koyamayacağıma göre diğer 4 kutucuktan herhangi birinin içine yazabilirim. 4'ü buraya yazamayacağıma, buraya yazamayacağıma göre bu iki kutucuktan herhangi birine yazabilirim. 5'i buraya ve buraya yazamayacağıma göre sağ taraftaki kutucuğa yazabilirim. 6'yı bu iki kutucuktan herhangi birine yazıp 7'yi de kalan son kutucuğa yerleştirebilirim. Evet, aynı şeklin benzerini hemen şuraya bir kez daha çiziyorum. Evet, bu şekilde şeklimizi tamamladık. Şimdi soru işareti yerine 7 sayısının gelme ihtimalini düşünelim. 7'yi buraya yazdıysak 6'yı şu 4 kutucuktan, hatta 5 kutucuktan herhangi birinin yerine yazamam. Çünkü komşu kutulara ardışık sayılar gelmeyecektir. 6'yı buraya yazdım. 5'i buraya yazamayacağıma göre şu kutucuklardan herhangi birine yazmam gerekiyor. 4'ü buraya yazamayacağıma, buraya yazamayacağıma göre soldaki kutucuklardan birine yazabileceğim. 3'ü buraya ve buraya yazamayacağıma göre sağdaki kutucuğa yerleştirmem gerekiyor. 2'yi herhangi bir kutucuğa yazabilirim. Geriye kalan bir sayısını da soldaki kutucuğa yerleştirebilirim. Yani verilen bilgiler dahilinde soru işareti yerine 1 ve 7 sayıları gelebilir. Diğer sayılarda verilen bilgiler sağlanmadığı için doğru cevabımız E. 24. soruyla devam ediyoruz. Metin Anneler Günü'nde annesine bahçedeki tüm çiçekleri toplayarak hediye etmek istiyor. Ancak bahçedeki çiçeklerden 3 tanesi koparılınca bir adet yeni çiçek açıyor. Metin bahçedeki tüm çiçekleri kopardığında tam 13 çiçek toplamış olduğuna göre başlangıçta bu bahçede kaç çiçek vardır? Şimdi Metin her 3 çiçek kopardığında bir tane çiçek açıyor. Şuraya koparılan çiçekler, şuraya da açan çiçekler diye yazarsak her 3 tane kopardığı çiçeğe karşılık bir tane çiçek açmaktaymış.
Evet, bu şekilde bahçedeki tüm çiçekleri kopardığında 13 tane çiçek açmış oluyor. Şimdi Metin bu işlemi yaptığında açan 3 tane çiçeği de aynı şekilde koparmış ve yine karşılığında bir tane çiçek açmıştır. Toplamda 3, 6, 9, 12 ve 13 tane çiçek toplamış. Fakat bize başlangıçta bahçede kaç tane çiçek olduğu soruluyor. Başlangıçta bizim bahçemizde toplamda 9 tane çiçeğimiz var. Yani doğru cevabımız B şıkkı. 2018 Kanguru Matematik 3 ve 4. sınıf sorularının çözümünü bitirdik. Anlatımı beğendiyseniz bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.